Reyyan ve Miran'ın büyük aşkını destansı bir şekilde ekrana taşıyan Hercai'nin gizli kahramanları bu hafta Dizi T V'de konuğumuz. Onlar Hercai'nin A T V ekranına en yakışır şekilde yansımasını sağlayan profesyoneller. Başarılı yönetmen Ali İlhan yapımın yönetmenliğini üçüncü sezonunda devraldı. on iki yıldır yurt dışında yaşayan Ali İlhan için Hercai macerası çok ani ama tereddütsüz başlamış.
Ben iki bin sekizde e, Fellini'nin şehri Rimini'ye yerleşmiştim e, ilk filmimi yapmak için. Ve oradan sonra e, diğer projelerimi yapmak için e, bir İtalyan yapımcıyla anlaşıp orada devam etmiştim kariyerime. Ta ki Banu Akdeniz bana bu projeyi sunana kadar. Onunla ilk görüşme yaptığımızda hayatımda ilk kez bir sanat eserinin vücut bulmuş halini gördüm. Onun bu işe olan tutkusu, isteği, arzusu o kadar e, motive ediciydi ki e, hayır demek imkansızdı.
Hercai'nin ikinci yönetmeni Uğur Erhan Kozan'ın yanındayız. Başarılı yönetmen bu projede yer aldığı için keyifli.
Çok oturmuş bir ekip, birbirini çok seven bir oyuncu kadrosu, teknik olarak da çok kenetlenmiş bir ekibin içine dahil olmak, e, onur verici, gurur verici böyle bir işte olmak.
Midyat kültürel ve tarihi dokusuyla başlı başına bir yıldız. İnsan Midyat'ta her anı yakalamak, her köşesini bir fotoğraf karesine sığdırmak istiyor.
Görsel olarak e, Midyat zaten ayrı bir güzelliği var. Gecesi ayrı bir güzel, gündüzü ayrı bir güzel. E, zaten kamerayı nereye çevirirsek istediğimiz resimleri yakalayabiliyoruz. E, tabii dokuya göre, e, mekana göre ışık yapmanın da çok etkisi oluyor. E, bu da bir ekip işi zaten. E, ekiple beraber e, bütün ekibimiz zaten canla başla çalışıyoruz ve ortaya böyle güzel bir şey çıkıyor.
Hercai ve Midyat artık bir bütün. Reyyan ve Miran aşkının en büyük şahidi Midyat'ın kendisi. Bu coğrafya kesinlikle ilham verici.
Belki binlerce yıl önce e, dizilmiş sınırları belirleyen taşlar var. Hatta bir yerde çekim yaparken oranın İpek Yolu olduğunu söylediler ve biz İpek Yolu'nun bir kısmını gördük. E, gerçekten çok büyüleyiciydi. Binlerce yıl öncesine bir yolculuk yapmak gibi bir şey yani.
Bulunduğumuz bölge Mezopotamya. Mezopotamya bölgesinde de çok eski ve çok e, tarihi olarak çok karışmış ve çok halkların iç içe büyüdüğü, yerleştiği, yaşadığı bir bölge. E, Resim olarak çok enteresan şeylerle karşılaşıyoruz. Bölgenin geçmişinden kaynaklı çok enteresan şeylerle karşılaşıyoruz. E, mekan bakarken ve mekanlara karar verirken. E, ama bu tarihi doku, bu sarı toprak, beyaz taş e, bloklar e, beni de çok etkiliyor. Çok keyifli resimler olarak, yani resim olarak da çok ciddi e, avantaj sağladığını düşünüyorum bize.
Her güzelin bir kusuru var. Midyat'ın tek kusuru da sert iklimi. Yazları çok sıcak, kışları oldukça soğuk olan coğrafya ekibi bu anlamda epey zorluyor.
Şunu söyleyebilirim, hayatımda ilk kez e, kar pantolonu aldım. Dün Diyarbakır'a kadar gidip e, gerçekten bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum ama gerçekten e, şartlar biraz, hani iklim şartları diyelim, gerçekten sert geçiyor burada.
Evet, hava şartlarından dolayı çok zor. Fakat e, oyuncular için daha da zor. Çünkü teknik ekip olarak biz biraz daha kendimizi koruyabiliyoruz. Daha hmm, şartlarımız daha güvenli halde. Fakat oyuncular tabii yüzde yüz birebir oradalar ve onların için, onlar için daha da zor bir e, süreç o. Eksi on derece, eksi on iki derece biraz daha gece e, ilerleyen saatlerde oldukça zorlaşıyor şeyler. E, rüzgarla karışınca, soğukla karışınca oldukça zorlanıyor.
You might appreciate a D and M on us. It's more appropriate if I bring you up to speed. I know you're sensitive, you feel it deeply. I got your poetry, I read your letter, but you don't have to be my perfect Romeo. Just let us percolate and see what we become.
Hercai büyük bir ekip çalışması. Tüm olumsuz iklim şartlarına rağmen Hercai'de birbirinden muhteşem, adeta tablo gibi resimler görüyoruz. Görüntü yönetmeni Ali Aslan'a soralım. Bakalım onun favori mekanı neresi?
Malabadi'de çektiğim görüntüler e, ve özellikle salıncak sahnesini e, çekim alanı inanılmaz bir görselliği var. Gün doğumu ve gün batımı inanılmaz güzel oluyor. Orada zaten ister istemez e, sana böyle sunuyor yani görüntüyü, hani oradan da çeksen çok güzel resimler çıkıyor. Bu taraftan da çeksen çok güzel resimler çıkıyor. Önemli olan düzgün kadrajı en iyi şekilde yakalamak ve sunmaktır. Biz de bunu yaptığımıza inanıyoruz.
Biz her sahneyi keyifle izliyoruz ama yönetmenin kendi çektiği sahneler arasında en etkilendiği hangisi merak ediyoruz.
Vallahi e, biz şanslı bir ekibiz. Ben şanslı bir yönetmenim. Büyük oyuncularla, e, iyi oyuncularla çalıştığım için gerçekten bunun için birçok fırsat oluyor. Ama herhalde en e, benim için özel olan sahne sanırım dizinin de en çok beklediği Nasuh'la Azize'nin ağaç altındaki buluşması vardı. kırk dokuzuncu bölüm. O sahne bende özel bir yeri var.
Bendim.
Sen Ayşe değilsin.
Ben Ayşe'yim.
Benim Ayşe'min gözleri sevgi doluydu. Ama senin gözlerinde sadece nefret var.
O sevgiyi sen aldın Ayşe'nin gözlerinden. Yerine nefreti sen koydun. Ayşe'yim ben.
Değilsin.
Ayşe'yim.
Gelelim Reyyan ve Miran aşkını destekleyen Hercai hayranlarına.
Vallahi onları e, olabildiğince okuyorum, takip ediyorum. E, çünkü e, ben biraz seyirciyle yaşayan bir yönetmenim. Yaptığım işin e, seyircide bir karşılığı olmasını istiyorum. Yani ilk seyirci benim. Ama diğer seyirciler de benim için çok değerli, önemli. O yüzden sosyal medyadaki yazılanları e, elbette oku- okuyorum. Bence herkes okuyordur yani oyuncularımız da okuyordur, yapımcımız da okuyordur. Çünkü biz fanlarımız da, bizi sevenlerimiz de varız ve onların ne dediği benim için önemli.
Hercai'nin yönetmeni Ali İlhan, ikinci yönetmeni Uğur Erhan Kozan, görüntü yönetmeni Ali Aslan'a Dizi T V'ye vakit ayırdıkları için çok teşekkür ediyor ve gider ayak gelecek günler tüyosu istiyoruz.
Miran bir dağ. Reyhan da o dağın üstündeki kar. O dağ ne kadar büyükse o kar da o kadar büyük. O aşk da o kadar büyüyor. Ee, bundan sonraki süreçte o aşk, e, o dağın üzerindeki o kar daha da artacak.
İzlemeye devam etsinler. Çok güzel bölümler gelecek. Çok güzel e, anlatımlar olacak, sunumlar olacak. Herkes izlemeye devam etsin.